53. farz. Şarabı ve alkollü içkileri içmemek. Arkadaşlar bakın bununla alakalı defalarca konuştuk. Herif içiyor, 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 geliyor eve, karısını dövüyor, çocuğunu dövüyor, ona sövüyor, bunu dövüyor, ortada dağıtıyor, ne yaptığı belli değil. Yani bu nedir ya? Bu nedir kardeşim? İçiyorsun, içiyorsun da yani haram kardeşim. Haram örtmek demek. Haram örten demek. Ne örtüyor? Aklı örtüyor. Örtüyor aklı. Haram işlediğin anda akıl kalıyor mu adamın kafasında? Yok. Karısını dövüyor. Bu kadınların çektiği zulüm nedir kardeşim bu sarhoş müptezellerden ya? İçip içip gelip karıya sarmak nedir ya? Çoluğu çocuğu hayat zindan etmek nedir ya? Peki bak bununla alakalı çok mesajlar geliyor. Bir kadın kocasından zulüm görüyorsa, kocasından dayak yiyorsa, yani bu kadın sonu ne olacak? Bak ben sana söyleyeyim kardeşim. Hanım kardeşlere her zaman şunu söylüyoruz. Eğer kocan kötüyse sabredebildiğin kadar sabret. Bu senin cennet dereceni arttıracak. Peki bu şekilde öldün. Müslüman bir kadın nasıl olur arkadaşlar? Çok güzel bir acayip bir yazı getirdim. Can kulağıyla dinleyin. Müslüman bir kadının ölümü nasıl oluyor? Sonuna kadar dinleyin. Diyor ki Müslüman bir kadın lohusa veya hamileyken veya bulaşıcı bir hastalıktan yahut iç hastalıklardan ölmüşse veyahut yabancı erkeklere açık saçık görünmemişse ve kendisinden kocası razı olmuşsa o kadına diyor ölürken cennet melekleri gelip karşısında saf saf durarak ona izzet ve ikramla selam verip şöyle derler: Allah Celle Celaluhu'nun sevgili kulu, şehit kulu, gel çık, ne durursun bu viranede? Senden Allah Celle Celaluhu razı oldu ve senin bu hastalığını bahane edip günahlarını bağışladı, sana cennet ihsan etti, gel emanetini teslim et derler. O kadın bu ihsanı görüp ruhunu vermek istediğinde etrafına bakıp arkadaşlarımı da rahmetle yargılasın, sonra ruhumu teslim edeyim der. Melekler onun bu ricasını arz edince Cenab-ı Allah Celle Celaluhu izzetim hakkı için kulumun ricasını kabul ettim buyurur. Melekler ona bu müjdeyi söylerler. Sonra ölüm meleği 120 rahmet meleğiyle gelir. Yüzlerinin nuru arşa çıkmıştır. Ellerinde cennet yemişleri, cennet kokuları mis gibi gelerek izzet ve ikramla selam verip Allah Celle Celaluhu sana selam söylüyor ve cennet verip Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a komşu ve Hazreti Ayşe'ye arkadaş eyler. Böyle nida ederler. Bu imanlı kadın bu güzel sözleri işitince gözlerinin perdesi açılır, ehli iman kadınları görür. Bunlardan günahkar olup azap olunanları görünce onların da bağışlanmaları için Allah Celle Celaluhu dua eder. Allah Celle Celaluhu ey kulum arzularını yerine getirdim der ve emanetini Habibimin hanımı ve kızı seni bekliyor diye bir ses gelir. Hemen bu hitabı işitince canı titrer.
Ayakları atılır, yani öne doğru atılır. Terler döker ve can vermek üzereyken iki melek gelir. Ellerinde ateşten bir çomak vardır. Sağ yanında biri, sol yanında biri durur. Şeytan da koşup gelir ve gerçi bundan bize fayda yok ama ben yine görevimi yerine getireyim diyerek elinde cevherli bir çanak içinde buzlu su getirir. Bu suretle gelip suyu gösterir. O melekler o habisi görünce, yani pislik demek, ellerindeki çomaklarla vurarak elindeki çanağı kırıp şeytanı kovarlar. O Müslüman kadın bunu görünce gülmeye başlar. Sonra o huriler ona cevherli kaseyle Kevser şarabı içirirler. Cennet şarabının lezzetinden canı sıçrayıp kadehe yapışır ve ölüm meleği onun canını kadehten alır. Allah Allah. Melekler inna lillahi ve inna ileyhi raciun derler. Canı alıp gökleri seyrettirip cennete götürürler ve oradaki makamını gösterip derhal yine ölünün baş ucuna getirirler. Ne zaman ki elbiselerini çıkarıp saçını çözdüklerinde ruhu hemen cesedinin başucuna gelip ey yıkayıcı yavaş ol, çünkü Azrail Aleyhisselam'ın pençesinden can yarası yemiştir. Tenim de gayet zahmet çekmiştir ve sarsılmıştır der. Teneşire geldiği zaman suyu çok sıcak etme, tenim pek zayıftır. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, devam edeceğim. İnsan canı çıktığı zaman bedeni yıpranır. Ya biz göremeyiz tabii ki. Bedeni o kadar yıpranır. Çünkü her gözenekten ruh çekilecek. Şu her gördüğünüz kıl dipleri var ya, can oralardan çekilecek. Niye diyor tenim yıprandı? O yüzden hani canım yeni ruhum çıktı. Bedenime fazla zarara uğratma diyor. Kendini yıkayana. Ama yıkayan bunu duymuyor. Ama o söylüyor. Dikkat et. Diyor ki tenim pek zayıftır. Tez beni elinizden kurtarın ki rahat olayım der. Yıkayıp kefene sarılınca bir miktar durur. Yine der ki bu dünyayı son görüşümdür. Hısım ve akrabalarım göreyim. Onlar da beni görsünler ve ibret alsınlar. Onlar da bir gün benim gibi öleceklerinden ardımdan feryat etmesinler. Beni unutmayıp Kur'an-ı Kerim okuyarak sevabını göndersinler. Her gün yapamasalar da cuma ve bayramlarda beni hatırlayıp hayır hasenat yapsınlar. Benim mirasım için aralarında çekişmesinler ki kabirde azap görmeyeyim. Bak, acayip mesele. Miras için kavga edersen kabirdeki azap görüyor. Sonra musalla üzerine konulduğunda ise rahat kalın ey oğlum ve kızım, anam babam, bunun gibi ayrılık günü yoktur. Görüşmemiz kıyamete kaldı. Elveda olsun sizlere. Ey ardımdan gözyaşı dökenler der. Namaz kılınıp omuza alındığında beni yavaş yavaş götürün. Eğer kastınız sevap, bak kastınız sevap kazanmaksa, Bana zahmet vermeyin. Sizden Allah <coughs> Celle Celaluhu'ya hoşnutluk götüreyim der. Kabir kenarına konulduğu zaman ise şu nasihat yapar. Görün benim halimi, ibret alın. Şimdi beni karanlık yere koyup gidersiniz. Ben amelimle kalırım. Bu anları görüp vefasız, yalancı dünyanın hilesine aldanmayınız. Defin edildikten sonra salih bir kimse sünnet olan telkini yapmasını bekler. Kabrine konunca can ölünün başucuna gelir. Allah Celle Celaluhu'nun emriyle ölü kabirde uykudan uyanır gibi uyanır ve görür ki bir karanlık yerdedir. Yakınlarına seslenip ışık yakmalarını söyler ama ses gelmez. Kabir yarılıp iki sual meleği yani Münker ve Nekir görülür. Bunların ağızlarında yalın ateşler ve burunlarından siyah dumanlar çıkmaktadır. Bu halde ona Rabbin kim, dinin ne ve peygamberin kim derler. Yani bu zat hakkında ne düşünürsün derler. Bunlara doğru cevap verirse o melekler onu Allah Celle Celaluhu'nun rahmetiyle müjdeleyip giderler. Hemen o anda kabrinin sağ tarafından bir pencere açılır ve ay yüzlü bir kişi çıkıp yanına gelir. O imanlı kadına bakıp sevinir. Sen kimsin diye sorar. Ben senin dünyada sabrından, şükründen yaratıldım. Kıyamete kadar sana yoldaş olurum diye cevap verir. Namazlı, abdestli, imanlı bir kadın böyle ölecek. Sonunda da cenneti alada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Ayşe validemize komşu olacak. Abi yani bunun aynısı erkek versiyonu içinde geçerli yani. Adam olursak Allah Celle Celaluhu bize bu muamele yapacak. Cennetleri göreceğiz, köşkleri göreceğiz. Canımız alınırken rahat rahat alınacak. Yoksa azap gazap büyük olacak. Başımız belada kalacak yani. Rabbim cümlemizin sonunu bu şekilde eylesin. Amin. Yani çok dua edin arkadaşlar. Ölüm haktır. Ama ölümün gelme şekli acaba bize nasıl gelecek? Bunu da çok düşünmek lazım. Rabbim Celle Celaluhu sonumuzu hayır eylesin. Amin.